Evet, Meclis Başkanımız Sayın Sibel Siber bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu özel gecede bizleri yeniden yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim sizlere. Neler söylemek istersiniz? on dokuz yıllık bir süreç. Sözlerinizi alayım.
Şimdi e, şunu söyleyeyim. Her yeni yıl yeni biriken deneyim demektir, olgunluk demektir ve geleceğe e, yeni planlar demektir. O yüzden on dokuz yıl e, bir e, basın kuruluşu için, bir televizyon için çok güzeldir, kurumsallaşma demektir ve bunların, e, bu yılların her geçen yıl daha da bu biriken deneyimle, daha ve projelerle ve vizyonla daha da gelişeceğine inanıyorum. Kutluyorum. E, nice nice güzel, başarılı yıllara diliyorum. Çünkü e, görsel medyanın, televizyonun başarılı olması demek, e, halkımıza başarılı işlerin yansıtılması demektir. O yüzden e, aynı zamanda toplumun başarısı olarak görüyorum ve kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için iyi eğlenceler diliyorum sizlere.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Meclis Başkanımız Sayın Sibel Siber'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli konuklar, on dokuz yaş çok güzel bir yaştır insan yaşamında ama medyada da on dokuz yaş deneyimdir. Daha güzel projeler için düşünce üretmektir ve kurumsallaşmaktır. Biz uzun zamandır Genç T V'nin yıl dönümlerinde bir araya geliyoruz ve her seferinde bir gençleşme, bir vizyon ve yeni projelerin paylaşımını dinliyoruz ve kutluyoruz. Bu görsel medyanın başarısı özellikle ülkemizde, ülkemizin durumunda bizim başarımızdır, toplumumuzun başarısıdır, sesimizdir, yurt dışında duyurulmamızdır, haberciliğimizdir ve birçok konuda ürettiği, bilgilendirdiği birçok konuda bizlerin kazanımıdır. O yüzden kutluyorum, nice nice yıllara diliyorum. Her gelen yılda yeni başarılar, her geçen yılın getirdiği yeni deneyimlerle harmanlanarak güzel işler diliyorum. Kutluyorum ve özellikle birinci ailesini babadan oğula ve aile arasındaki bu destek ve bu bağlardan dolayı bir kez daha kutluyorum. Sevgiler, saygılar hepinize.
Sayın Siber'e çok teşekkür ediyoruz ve şimdi sevgili buraya yılın erkek vokali ödülünü vermek üzere Meclis Başkanımız Sayın Siber'i yeniden sahneye davet ediyorum.